Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Türk halkı olarak başımıza gelen olayları anlatmak için çeşitli atasözleri kullanıyoruz. Bu atasözlerinden biri de, "Ocağıma incir ağacı diktin" sözü. Peki bu söz nereden türedi? Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bu söz, evimi yıktın, evime zarar verdin anlamında kullanılıyor. Ancak çoğu kimse bu hikayenin nereden geldiğini bilmiyor. Anlatılanlara göre incir ağaçları, derinlerdeki suya ulaşmak için her türlü kuvvete karşı koyabiliyor. Evlerin yakınlarına dikilen incir ağaçları da suya ulaşmak için evin temelindeki beton dahil pek çok maddeyi deliyor ve suya ulaşıyor. İncir ağacının binaların temeline zarar verdiği düşünülüyor. İşte bu yüzden incir ağaçlarının evlerden uzak dikilmesi söylenmekte. Kulaktan kulağa bahsedilen bir başka rivayete göre ise dönemin zalim kralı, saraydaki incir ağaçlarını söktürürken biri ile karşılaşır ve karşısındaki kişi, söktürme o ağaçları, birinin ocağına dikmek, hayatını söndürmek istersen lazım olur sana, öğüdünü verir. Mazlum insanlarına malına el koyan zalim kral, daha sonra bu ağacın zulmüne uğrar. Bu yüzdendir ki incir ağaçları genellikle harabeleri, terk edilmiş evleri, kuytuları pek sever ve oralarda yeşerirler. Hep fakir fukaranın malına göz diken zalim bir adama incir ağacıyla zulmünün hatırlatılması bundan gelir. Bir diğer efsane ise, incir ağacından düşenin mutlaka bir yeri kırılır sözü, çünkü incir ağacının insan dışı varlıkların uğrak yerleri olduğuna inanılmakta. Peki sizler incir ağaçları hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Değerli fikirlerinizi merak ediyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.